Kadim kent Harput bayramda da ziyaretçileriyle doldu taştı. Kimi Adana'dan, kimi Aydın'dan, kimi Diyarbakır'dan geldi.
Geziyoruz ailecek, buraya geldik. Ankara'dan geldik, Malatya, Malatya'yı gezdik önce bir. Sonra geldik buraya.
Vallahi burası tam bir tarih kokuyor. Biz dünürümle beraber e, şimdi e, babaları geziyoruz. Burada çok baba var. Efendim e, Arap babaya gittik. Nadir babaya gittik. Şimdi diğer babaları da gezmek suretiyle inşallah buna tarihi güzelliğini öğrenmiş olacağız. Efendim e, güzel bir yer. Yani e, çok e, havadar, oksijeni bol. Efendim e, buraya geldiğime ben mutlu oldum.
Burada daha iyi geçiyor. En azından Elazığ'ın tarihi dokusunu da görmüş oluyoruz bu vesileyle. Hem tanıtmaya da bir bahanemiz olmuş oldu bayram için. Daha çok gelme niyetimiz var inşallah, bakalım.
E, gezmeye geldik işte, dünürlerim geldi. Onları bir gezdirelim, buraları bir görsünler. Bu tarihi görsünler, anlatsınlar gittikleri yerlere. Teşvik etsinler yani, gelip görsünler bu Harput'u. Güzel memleketimiz, seviyoruz.
Ramazan bayramının son gününün tadını çıkarmak isteyenler Harput'un yolunu tuttu.
Merhabalar.
Nasıl geçiyor günümüz? Hayırlı bayramlar.
İyi, çok şükür güzel geçiyor. Size de iyi bayramlar. Bütün halkımıza iyi bayramlar diliyorum. Güzel Harput, güzellikler, yeni yerler yapılmış. Geldik gezmeye. Memleketimiz güzelleşiyor.
Nereden geliyoruz peki?
Ee, Elazığ'dan, şehir merkezinden, evet, evet, evet.
Burada oturuyoruz. Merkezde oturuyoruz.
Ee, belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Güzel şeyler yapıyor Harput'a. İnşallah daha devamını dileriz.
Ee, Elazığlıyım ben. Samsun'da yaşıyoruz. İşte bayrama geldik Elazığ'a. İyi geçiyor. Akraba ziyaretleri biliyorsunuz. Ee, köyde nenem vardı. Onu ziyaret etmeye gittik. Böyle iyi geçiyor. İşte vakit de doldu zaten. Yarın tekrar döneceğiz.
Son günde Harput'ta değerlendiriyoruz.
Tabii aynen buraya çıkmadan olmazdı. Her gelişimizde kesinlikle buraya çıkarız. <laughs> Çok güzel çünkü ben atmosferi farklı, ben çok seviyorum. Kafa dinlemeye de çok güzel, gezmeye de çok güzel. Bugün tabii biraz yoğun ama yine de güzel.
Efendim hayırlı bayramlar. Nereden geliyoruz?
İyi bayramlar. İstanbul'dan.
Öyle mi?
Evet.
Elazığlı mıyız?
Evet.
Harput'ta değerlendiriyorsunuz bayramın son günü.
Elazığ.
Nasıl geçiyor?
Evet. Çok güzel. Çok güzel. <clears throat> Ramazan bayramımız çok güzel geçiyor. Hava çok güzel. Memleketimiz çok güzel. Şehrimiz çok güzel. Herkesin gelip görmesini isteriz. Hele Elazığlı olmayanın özellikle gelip Elazığ'ı görmesini isteriz.
Harput çok güzel. Tarihi yer. Ee, ne bileyim hoşumuza gidiyor. Devamlı da geliyoruz, gidiyoruz. Memleketimiz burası. İstanbul'da yaşıyoruz ama oranın da tarihi fazla ama burası daha eski gözüküyor her şeyi.
Ee, eşim Elazığlı. Elazığlı sayılırım ben de. Elazığ geliniyim.
Bayramı Harput'ta değerlendiriyorsunuz. Nasıl peki Harput'u seviyor musunuz?
Çok seviyoruz, çok beğeniyoruz.
Harput güzel. Biz aşığız Harput'a.
Her bayramda geliyor muyuz?
Yani genelde mümkün olduğun sürece. Büyükleri görmek için geliyoruz.
Peki Harput'ta nereleri gezdiniz? En çok nereyi seviyorsunuz?
Harput'un her yerini seviyorum.
Elazığlı değiliz. Elazığ'a e, bayram ziyaretine geldik. Güzel memleket, hava da güzel. Bugün bir gezelim dedik.
Harput turu yapalım dedik.
Aynen öyle.
Tabii ki seviyoruz. Memleketimiz bizim.
Evet. Kiminle geziyoruz peki?
Ee, hısımlarımız oluyor.
Nereleri gezdiniz Harput'ta, en çok nereyi seviyorsunuz?
Bu Harput'u zaten daha önceden de gelmiştik. Memleketimiz, çok da seviyoruz memleketimizi.
Gaziantep'ten geliyorum. Dünürlerim vardı burada, bayramlaşmak için geldim. Ee, bu belediye çok güzel hizmetler yapmış. Ee, yolları süper. Gelirken Adıyaman yolunun yolları oldukça berbattı. Ee, çok ağır geldik.